Bak ben masonum ama bak mason sırlarını da söylüyorum. Yani Tarassut Kulesi mason sembolüdür. İngiliz derin devletinin tamamı masonlardan oluşur. Bak söylüyorum. Hepsini düzelteceğiz. Bak İngiliz derin devleti belgesi. Bak belge, resmi belge sunuyorum. Belge numarası 966. Çok vakit geçtiği için halka açılıyor bu belgeler. Belge numarası 633,219 29 Aralık 1919. Türk meselesinde 3. gizli toplantı. Bak Kürt kabileleri İngiliz, Fransız hakimiyetine konacak. Kürdistan'da hiçbir şekilde Türk bırakılmayacak. Türk istemiyoruz diyor orada. Nasıl bırakmayacak? Öldürerek, şehit ederek. Şu an yaptıkları gibi. Bir tek Kürt devleti mi yoksa birçok küçük Kürt devleti mi kurulacağı düşünecek. Şu an ne yaptılar? İşte kantonlar şeklinde yaptılar. Orada Türkmenleri bıraktılar mı? Bırakmadılar. Delik deşik ettiler, şehit ettiler. 200 yıl önce alınan karar uygulanmış mı? Uygulanmış. E neyini inkar ediyorsun? 200 yıl önce İngiliz derin devleti Kürtleri organize etmeye başladığında, yani ayrılmak için İstanbul'da yaşayan birkaç tane yancı Kürdü bulmuşlar. Kürt insan, birkaç tane yancı, İngiliz yancısı. İlk onlarla başladılar. Bak olayı ne dereceye getirdiler.